Arkadaşlar merhaba. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün Köyceğiz'in Beyobası beldesindeyiz. Kazım abiye konuk olduk. Burada bir restoran işletiyor. Şu an malum salgın günlerinden dolayı tabii işletme açık değil. Fakat onunla ilgili daha sonra videomuzun içinde konuşacağız detaylı olarak ama Beyobası ile ilgili Muğla insanının dışarıdan göç eden insanlara karşı bakış açısıyla alakalı güzel bir sohbet edelim dedik. Haydi başlayalım. Abi merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Sağ ol, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Çok şükür bizler de iyiyiz. Biraz kendinizi tanıtır mısınız abi?
Valla ismim Kazım Acar. Doğma büyüme buralıyım. Beyobası'nda ikamet ediyoruz. Küçük bir dükkanımız var. Restoran, alabalık restoranı olarak geçiyor. Tabii virüslerden dolayısıyla şu an kapalıyız. Koronavirüsü tabii tüm Türkiye'yi, dünyayı kapsadığı gibi bizi de etkiledi.
Burayı açalı kaç yıl oldu abi?
3 yıl oldu abi bizi buraya açalı. 3 yıldan beri burada işletiyoruz mekanımızı. Ağırlıklı olarak balık bizim.
Alabalık.
Alabalık. Balıklarımızı Çameli Kirazlıyayla'dan getiriyoruz.
Hı hı.
Burada parakende olarak satıyoruz. Gelen müşterilerimize de servis yapıyoruz.
Bu alabalıkları siz ne şekilde getiriyorsunuz abi buraya? Hangi boydayken?
Alabalıkları biz telefon ediyoruz. Bana mesela 1000-2000 tane balık lazım diyorum ben. Onlar bana tüplerle tankların içerisinde 1000-2000 tane porsiyonluk şekilde 250-300 gram olacak şekilde bana gönderiyorlar.
Sonra o burada biraz daha boylanıyor mu?
Boylanmıyor. Biz zaten onu burada işliyoruz hemen zaten satıyoruz.
Ha, o şekilde satıyoruz.
O şekilde satıyoruz. Parakende olarak da satıyoruz. Gelen müşterilerimizi de servis yapıyoruz. Yiyorlar, içiyorlar.
Şimdi birazdan burada görüntüle göstereceğiz. Güzel bir mekan yapmışsınız.
Aynen.
Balıkları ne şekilde veriyorsunuz? Yani hem insanlar gelip buradan havuzdan balığı seçip kendi alıp götürüp kendi yerlerinde mangalını yapsın, işte ne şekilde yapıyorsa yapsın.
Seçip kendi de alabiliyor. Aynen.
Ayrıyetten de burada oturup da yiyebilir, değil mi?
Yiyebiliyor tabii tabii.
Porsiyon ne kadar? Bir balık ne kadar maliyeti?
Ya biz şu an balığı porsiyonu 25 TL'den veriyoruz.
Bize. 25 TL.
25 TL.
Yanında ne var?
Yanında salatası ikramımız. Ondan sonra çayı zaten üzerine ikramımız.
Abi çayın ücretsiz olduğunu, ikram olduğunu söyledin.
Ücretsiz. Aynen.
Salatanın ikram olduğunu söyledin.
İkramımızdır.
Aslında güzel Anadolu insanımızın, güzel yürekli insanımızın yaptığı şeyler. Çoğu işletmede Türkiye'nin hani yollarda ben çok geziyorum mesela.
Tabii.
Türkiye'de genelde yol kenarında işletmelerinde bu tarz şeyleri pek göremiyoruz. İnsan bekliyor.
Göremiyorsun. Tabii tabii.
Böyle olunca da insan bağlanıyor işte.
Aynen aynen. Ya biz bura kökenliyiz yani. Biz doğma büyüme buralıyız. Yörüküz biz.
Hı hı.
Yörük çocuğuyuz biz. Yani biz onun için dışarıdan gelen misafirlerimize de
Kocaman bir böcek abi.
hadi ya.
<laughs>
Dışarıdan gelen misafirlerimize de sıcakkanlı davranırız. Misafirperverliği çok severiz.
Evet. Onu ben fark ettim zaten.
Aynen.
3 yıldır sizi takip ediyorum.
Aynen.
Sürekli geldiğim yerdir burası.
Aynen. Yani şu an yoldan birisi geçse ben acım ücret param yok dese biz yine bir ücret talep etmeyiz yani. Öyle bir insanız yani biz.
Çok güzel abi. Böyle de devam etmeni bekliyoruz, istiyoruz.
Aynen aynen. Mekanımızda alkol yok. Alkolsüz aile yeridir bizim mekanımız. Alkole biz kendi işletme olarak biz karşıyız.
Arkadaşlar burası yani Dalaman'dan geldiğinizde, Köyceğiz'den geldiğinde yine Beyobası'na saptığınızda, içeri girdiğinizde yuvarlakçay olarak bilenler bilir. O restoranlara gelmeden ilk karşılaştığınız alabalık tesisi.
Aynen.
Fiyatlarını söyledik. Gayet makul fiyatları var. İsterseniz burada yemeğinizi yiyip oraya gidebilirsiniz. İsterseniz devam edebilirsiniz. Ben size önemli noktaları, güzel noktaları, güzel insanları önünüze getirmeye çalışıyorum, paylaşmaya çalışıyorum.
Yani adam burada mangal yapacak ailesiyle beraber alıp 7 TL balıklarımız şu anki fiyatı. 7 TL'ye alıp kendisi mangal yapabilir ailesiyle. Hiçbir yere oturmadan, restoranda oturmadan.
Aynı zamanda balıkları sade bir şekilde havuzdan istediği balığı seçip 7 liraya alabiliyor.
Seçiyor. Biz alıp biz temizlemesini de biz yapıyoruz. Hepsi içerisinde. Tuzlamak isterse biz de tuzlayı da veriyoruz. Her şeyini yapıp gönderiyoruz.
Çok güzel. O şekilde balıklarını alıp istedikleri gibi yapabilirler yani yiyebilirler değil mi?
Aynen. Aynen, aynen abi.
Çok güzel, harika.
Aynen.
Dedin ya buraya 3 yıl önce yapmaya karar verdin. İşte bir restoranta çevirmeye karar verdin.
Aynen.
Burası kendi yeriniz miydi?
Kendi yerimiz. Babadan kalma yerimiz bu.
Ne kadarlık bir arazi?
5 dönüm bir arazimiz var bizim burada. 1983 yılında babam gelip burayı almışlar.
Evet.
Sonra biz kendimiz faaliyete geçirelim dedik. Yani ufak çaplı bir şeyler yapmaya çalıştık. Ya daha da yapmaya çalışacağız yani.
Ne?
Daha da güzelleştirmeye çalışacağız.
Peki şu 3 yılda ne kadar bir masrafın oldu buraya abi?
Abi benim 3 yılda yani 100 milyara yakın bir maliyet masrafım oldu.
Az önce dediğin gibi senden daha önce konuştuk.
Aynen.
Çok bir şey gözükmüyor gibi ama işte
Yani çok bir ahım şahım bir gözle görülen bir şey, hitap eden bir şey yok ama yani maliyetler çok pahalı. Bir aldığın bir beton olsun, ufak bir masraf olsun.
evet.
Ücretler çok pahalı yani. Birikip de gidiyor, katlamalı gidiyor.
Evet. Sürekli yoldayken bir şey çıkıyor yani o yola girdikten sonra.
Yani.
Peki normal buraya bu tarz bir yer işletmek için kafasında bu tarz bir düşünce olan insan için ne önerirsin mesela?
Abi önce bir yeri olması lazım. Kiralasa yani kiralar çok yüksek buralarda.
Bu maliyetler karşılamaz değil mi?
Karşılamaz yani. Kiralar çok yüksek, meblağlar çok yüksek yani.
Belki yerini bulursa, kiralık da olsa nokta atışı yapabilir değil mi?
Yerini bulursa aynen, aynen. Aynen. Bizim mesela arkadaşlarımız var kirada çalışan böyle. Yani 3 yıllık 5 yıllık kiralıyor ama önce bir parasını çıkaracaksın, yer kirasını çıkaracaksın, işçi masraflarını çıkaracaksın. Öyle katlamalı gidiyor yani.
Sizin kendi aile işletmeniz olduğu için işte annemiz var, eşiniz var, çocuklar var. Avantajınız orada aslında.
Bizim burada kiramız yok.
Kiranız yok.
Yani işçi çalıştırmıyoruz. Ailecek çalıştığımız bir yer. Yani ailecek çalıştığımız için bir sıkıntı olmuyor bizde. Maliyetimiz yok yani giderimiz fazla aşırı yok.
Evet, çok güzel. Kendi oturduğunuz yeriniz nerede, eviniz?
Bizim evimiz hemen alt tarafta. Biraz da 300-500 metre sokak aşağıda.
Alt tarafta orada yaşıyorsunuz.
Aynen. Orada gelip gidiyoruz her gün.
Hı hı.
Yani.
Orada bir şey ekip biçiyor musunuz?
Çiftçiyiz zaten biz.
Yani kendi böyle bahçeniz vesaireniz her şeyiniz var.
Aynen. Şimdi mesela dükkanın, restoranın arkasında buğdaylar var.
Hı hı.
Buğday tarlamız. Yani buğday zamanı buğday ekeriz. Susam zamanı susam ekeriz. Narinciyelerimiz vardı. Narinciyeleri, narince para etmediği zamanlarda hepsini kökledik. Bitirdik narince işini.
Hmm.
Ama ekstra ağırlık buraya verdik biz.
Evet.
Restoranta verdik yani diyelim.
Buraya çok göç oluyor mu abi? Senin bilgin var mı?
Abi şu anlarda son zamanlarda bayağı bir göç almaya başladık.
Dışarıdan gelen.
Yani özellikle Beyobası yani zeytin alanı bir mahalle var ileride köy var.
Özellikle burası mesela Beyobası. Evet.
Oraya acayip bir göç var şu an. Orası da zaten deniz manzaralı. Tepelerden denizi, gölü görüyor.
Köyceğiz'i görüyor değil mi?
Muhteşem bir manzarası var. Yani benim de şu an bir şeyim, hayalim oralardan bir yer almak.
Zeytin alanında.
Zeytin alanı tepeden o göle sıfır yani. Manzarası 10 numara.
Dediğini biliyorum yani böyle yüksekten baktığınızda
O akşam üzeri gün batımı yani sanki bir Dubai'de yemişsin gibi hissi veriyor adama.
abi Dubai'den güzel bizim memleketimiz.
Aynen, aynen abi.
Köyceğiz'imiz de güzel, ülkemiz de güzel.
Aynen, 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 aynen.
Öyle değil mi teyze? Aynen öyle. <laughs>
İşte son zamanlarda buraya da göç aldık Beyobası'na. Yani yabancılar buradan yer almaya çalışıyor. Öyle yani.
Yabancılar derken yurt dışından da gelen insanlar oluyor.
Yurt dışından olsun, yerli turistlerimiz olsun. Gelen müşterilerimiz de soruyor zaten. Satılık bir yerleriniz var mı? Alalım diye.
Nasıl sence fiyatlar abi? Eskiden nasıldı, ne oldu mesela? O süreci.
Abi şu an önceden fiyatlar yani bunlar değişiyor. Yolun cephesi, dağa yakın. Ondan sonra arazinin konumu. Hepsi yer yer değişiyor. Ortalama 25, 30, 35, 40'lara kadar başlıyor yani fiyatlar. Gidiyor yani tavan yapıyor.
Evet.
Ortalama.
Sence bu buraya olan rağbet arttıktan sonra burada bunu anlayan gerek mal sahipleri gerek emlakçılar bunu bir fırsat bilip fiyatlar yukarı çıktı mı abi?
Fırsatçılar var. Fırsatçılar var.
Evet.
Yani fırsatçılar çok. Benim tanıdıklarım da var. Önemli olan bu fırsatçılara el vermemek.
Abi güzel işini yapan emlakçı yok mu abi ya?
Yok abi şu an ya.
Yani elbette vardır.
Vardır. İstisna vardır ama yani %50 diyeyim ben size. %40.
Yani ben şöyle düşünüyorum abi. Şimdi elbette bazı yerler işte evler, arsalar, tarlalar, yerler, araziler emlakçının elinde olacak tabii.
Aynen.
Ama benim gerçekten istediğim şeyi belirleyip Bana bir danışmanlık yapıp benim kafamdaki işi nokta vuruşu olarak yardımcı olduktan sonra hakkını alsın.
Aynen.
Sıkıntı yok.
Yok.
İşte iyi emlakçı bu.
Aynen.
Bu kadar yani. Senin yaş kaç abi?
37.
37.
Şu an 30 83'lüyüm ben.
83.
Aynen 1937 demeyelim mi?
Abi ben de 83'üm, 37 demeyelim lütfen. Bir yaş geriden geliyoruz abi.
Aynen. <laughs>
36 iken 35 diyorum ben. Şimdi 37.
Abi saçlar bayağı beyazladı.
Beyazladı benim de.
Aynen.
Senin ama daha iyi.
Yani şöyle söyleyeyim ben sana, birinci el pamuk tarlası gibi oldu desem yalan olmaz. <laughs>
Benim ne zaman beyazlamaya başladı biliyor musun abi?
He.
İlk vergi levhasını 2013 yılında aldım abi. İlk vergi levhasını. O zaman daha birinci gün. Çünkü insanlarla uğraşmak zor yani.
Abi stres. Bak gerçekten stres yani.
Yani insanı...
Ufak tefek şeyler kafaya takıyoruz. Aslında takmayacaksın. Hayatı böyle doya doya yaşayacaksın.
Evet.
Bizde de olmuyor işte.
Ya onu ayarlayamıyorsun ki abi, kontrol edemiyorsun.
Ayarlayamıyorsun.
Ama ne yaptık? 35 yaşında işte o kafaya takmamayı geride bırakarak, bütün baş ağrılarını geride bırakarak göçtüm geldim buralara yani.
Takmamaya. Aynen. Aynen. Ama Allah'tan güzel bir memlekette yaşıyoruz.
Evet.
Yani Köyceğiz dediğin zaman Türkiye'de gözle görünecek yer, gözle gösterilecek yerlerden birisi yani. Ha yok mu? Türkiye'de çok güzel yerler var muhakkak. Ama buralarda onların içinde sıralama içerisinde olan yerlerden yani.
Evet. En baştan da geliyor belki.
Yani bilmemiz lazım.
Ama kıymetini bilmemiz lazım abi. Hep yani bu konular böyle konuşunca hep vurgulamak istiyorum. Yani buraya gelen insan da buranın kıymetini bilmesi lazım.
Aynen, aynen.
İşte onun mücadelesini vermeye çalışıyorum abi.
Aynen.
Şu iki tane, üç tane video çekiyorsak onun mücadelesini vermeye çalışıyorum ve aynı zamanda da güzellikleri, güzel insanları böyle göstermeye çalışıyorum yani.
Aynen. Sağ olun. Teşekkür ederiz abicim.
Abi sence buranın vatandaşının, yani genel Muğla vatandaşının, sen yıllardan beri buradasın.
Aynen.
Dışarıdan gelen insanlara genel bakış açısı ne abi?
Abi genel bakışı bizim Muğla'mızın yani %70'i diyen ben size yörüktür.
Hı hı.
Yani bizim yörük insanı cana yakındır.
Evet.
Anladın mı? Sempatiktir yani. Bir hani misafirperverliği çok severiz biz.
Evet.
Biraz önce dedim ya, yoldan biri geçse ben acım dese ben onu hani gerçekten doyurur aç göndermem.
Eyvallah. Allah razı olsun.
Aynen yani bizde öyle şey olmaz yani ya. Misafirperverliği severiz.
Allah hep insanların karşısına sizin gibi insanlar çıkarsın abi inşallah.
Aynen amin abi cümlemize cümlemize.
Ben buraya geliyorum arkadaşlar. Hep balığımızı yediğimiz yer burasıdır. Kendimizin yeri gibi biliyorum. Ama ben güzel insanları güzel insanlarla buluşturmak istiyorum. Ve güzel insanlar esnaf olsun, burada iş yapsın. Yani bunun mücadelesini de veriyorum.
Aynen aynen abicim. Aynen. Yani yuvarlakçay dediğin zaman yani yuvarlak çayda çok restoran var. 5, 10, 15 tane yakın restoran var.
15-16 tane varmış abi.
Vardır. Yani hepsi bizim esnaf dostlarımız yani. Esnaf dostlarımız. Ümit ediyoruz yani hep virüs geçtikten sonra herkes ekmek yesin.
Kesinlikle.
Anladın mı? Herkes ekmek yesin. Hepsi, her restoran da birbirinden güzel.
Evet.
Öyle yapmışlar yani. Hepsi ayrı ayrı güzel yani.
Buralarda, bu bölgede genelde ne yetiştirilir abi?
Yani dışarıdan gelen bir insan, mesela ben şunu yapmak istiyorum ve şunun pazarlamasını yapmak istiyorum. Bana acaba gelir getirir mi dediği şeyler ne olabilir sence? Senin tespitin?
Abi benim tespitim buralarda Muğla Köyceğiz'de favori olan Narinciye 1.
Evet.
Narinciye 1.
Buranın dışında bir geçim kaynağınız var mı abi?
Buranın dışında geçim kaynağımız biz petrolde çalışıyorum ben.
Petrolde çalışıyorsun aynı zamanda.
Aynen. Kardeşim de petrolde çalışıyor, ben de petrolde çalışıyorum.
Burayı teyze ve yenge götürüyor.
Annem, eşim, çocuklarım var 2 tane.
Hı hı, onlar götürüyor.
Onlar yardımcı oluyor. 8 saat çalışıyoruz zaten biz. Boş zamanlarımızda biz de yardımcı oluyoruz.
Senin kendi çalıştığın işin var. Onun dışında ve buranın dışında hani böyle ailenin güzel vakit geçirebileceği bir şekilde onlara vakit ayırıyor musun?
Evet.
Yani biliyorsun coğrafi özelliklerimiz çok güzel bir bölgedeyiz.
Aynen, aynen.
Buraları değerlendirebiliyor musun sence abi?
Ya değerlendiriyoruz. Tabii doğma büyüme buralı olduğumuz için her yeri biliyoruz. Yani aileme genellikle zaman ayırmaya çalışıyoruz elimizden. Ama iş yoğun basıyor bizde. Gündüzleri buradayız, akşamları petroldeyim ben.
Hı hı.
Mesela aileme dört dörtlük vakit ayıramıyorum işin doğrusu.
Ama
Yani çok yoğun çalışıyoruz.
aslında sence ayırmalı değil mi?
Ayırmamız gerekiyor ama elimizden geldiği kadar kaçamak yapmaya çalışıyoruz yani.
Ayırmalıyız. Yani
Bak, akşam oldu mu dondurma yemeye gideriz köyceğize.
şunu Kazım abi çok teşekkür ederim sohbetin için.
Abi ben teşekkür ederim.
Şimdi teyzemizi alacağım yayına.
Teşekkür ederim. Aynen.
Onunla devam edelim.
Aynen. Tamam abicim. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim sana. Teyzem geldi yayına.
Tabii.
Hoş geldin.
Hoş bulduk oğlum, sen de hoş geldin.
<laughs> Teyzem ismin ne?
Hatice Acar.
Hatice abla. Hatice abla demek istiyorum sana çünkü genç gözüküyorsun çünkü.
Aha, 61 yaşındayım.
61 yaşındasın ama gayet sağlıklı gözüküyorsun.
Tabii.
Nasılsın, iyisin?
Eşim çok güzel baktı ben evveli.
Öyle mi?
Gerçekten bak eşim hani 19 sene oldu öleli. Eşim çok güzel baktı. Eşim hiç üzmezdi. Mesela ekmek pişirsem ben inek sağmaya git sen ekmeğin başında sen ineğine git ben ekmeği pişiren derdi. O derece çok uyumluydu.
Uyumluydu yani.
Allah nurda yatırsın.
İyi insanlar çabuk gidiyor işte.
Tabii çabuk gidiyor. O öldükten sonra tabii onun yokluğu, çocuklarım askere gitti ikisi de, onların üzüntüsü, bazen hani geçim sıkıntısı derken azıcık yaşlanır gibi ettim. Eşim sağ olaydı daha genç kalacağıma emindim.
Nasıl besleniyorsun mesela, bir alışkanlığın var mı? Her akşam yatmadan şunu yaparım, yoğurt yerim, zeytinyağı bilmem ne.
Tabii gençliğimi soruyorsun, neye borçlusun?
Bir Aha.
Ben doğal yaşayan biriyim oğlum. Ben şehri sevmem. Hiç şehirde yaşayamam, kalabalıkta yaşayamam.
Doğma büyüme buralı mıydın?
Buralıyım.
Buradaydın, hiç dışarı çıkmadın.
Evet, hiç çıkmadım. Ben dağa giderim, sırtımla odunumu getirin, sırtımla kozağımı getirin. Mesela günlük zamanı günlüğümü toplarım, ot zamanı otumu toplarım.
Özür dilerim. Bu arada bilmeyenler var. Günlük ne? Ben biliyorum.
Günlük işte bak bu. Bunun günlüğün ilk çıkımında bir ye, içinde bütün pasaları, bütün şeyleri atar.
Günlük ağacı.
Bambaşkadır.
Günlük aynı zamanda sığla ağacı mı deniyor?
Sığla ağacı, tasa sığla ağacı.
Bunu nasıl yemeğini nasıl yapıyorsun?
Bu ufacık oldu mu ben size yedirirsem merak etme.
Yani misafirlerimize, izleyenlere söylemek, anlatmak açısından söylüyorum.
Şimdi ben bu ufacık tazeyken toplar gelirsin. Ocağa tüpe koyursun mesela, ister ocağa koyursun. Bunun suyu 2 defa alınır. Öyle olmazsa acı olur. Kaynatırsın, onu süzersin. Tekrar bir daha koyursun suya, bir daha hokuradım onu süzersin. Şeyin üstünde incecik kıyarsın bunu.
Hı hı.
Altından soğanlı yağsını azıcık tereyağı da katarsın. Bunu katar üstüne bulguru eder, sarımsağı öyle düversin de üstüne eder de bir yersin. Bunu bilmeyen çoğu insan yoktur. Herkes bilir. Mutlaka 3 defa yeriz.
Tamam, bunu öğrendiğimiz de iyi oldu ve söylediğimiz de iyi oldu.
Çok güzel olur. Doğal yaşarın, sıklıkla yoğurt yerin. Ondan sonracığım ineğimiz yok da biz alıyoruz hani hiç kendimiz yapıyoruz.
İnekleriniz var mı? Sütü alıyorsunuz. Yoğurdu kendiniz yapıyorsunuz.
Yoğurdu çok yerin. Mesela yumurtadan hiç vazgeçemem. Tarla otunu çok severim bak. O da çok sağlıklı yapıyor.
Tam burada bir şey sorayım. Burada, bu bölgede genellikle neler yetişir? Daha çok verimli olur yani.
Mesela verimli.
Toprağı verimli burası biliyoruz.
Burada mısır çok güzel oluyor mesela. Biz mısır ektik evveli sene çok güzel. Buğdayım çok güzel. Susamım olur. Karpuz, kavun, börülce.
Oh, çok güzel. Ne güzel.
Bu domates, patlıcan. Bak ne dedim demin, buraya bir kazığı dikeceksin. Suyunu verdikten sonra kuru kazık dal çıkarı meyve verir. O derece. Hani o derece.
Kazık bile büyür mü yani?
Bak ne dedim ben sana, fitizler o dal çıkarı yine verir. O derece hani gerçekten bak. O derece toprağımız çok verimlidir.
İnşallah. Maşallah, maşallah. Nazar değmesin.
Gerçekten öyle.
İnşallah toprağa da hani böyle kötü niyetli insanlar gelip de böyle bir zehirlemeyiz, bir şey yapmayız, zarar vermeyelim yani.
Aynen, hayır. Hiç.
Bu şuraya bak ya, mis gibi yer.
Doğal bak, mal sadırı, geçi sadırı alırız biz. Dibine bir dökeriz, gübre bilmem ben. İlaç da bilmeyiz, biz doğal yeriz.
İlaç kullanmıyorsun hiç.
Asla. Hiç ilaç kullanmayız.
Hiçbir şeye ilaç kullanmıyorsun.
Geçi sadırı, mal sadırını dök altına. Hiç ben pazardan fazla da her şeyi alıp da yediğimi bilmem. Şeyliğimi de ona borçluyum.
Değil mi?
Forumla her şeyi yemeyiz.
Maşallah.
Fazla.
Maşallah.
Hani dersin otu çöpü çok iyiydi. Et yemeyeyim o. Onu da yeriz tabii. O her şeyin yeri var. Balığımızı zaten haftada 2 defa yeriz.
Balık gözlerim bek benim acık. Doktordan gelmeydim. Bu 3 seneden beri balığı yiyelden gözlerim doktora gitmez oldum. Gerçekten.
Allah Allah.
Gerçekten balık gözlerime acayip ferlendirdi.
Maşallah.
Balığın öyle bir özelliği de var.
Maşallah.
Hani bunu el dese inanma, kendim yaşadım, gördüm.
Yaşadın, gördün. Şunu soracağım. Sen yaşın gereği buranın eski halini de biliyorsun.
Her şeyi.
Şimdiki halini de biliyorsun. Dışarıdan gelen insanlara nasıl bakılıyor burada? Sen nasıl bakıyorsun bir eskinin insanı olarak?
Biz çok severiz, misafirperveriz zaten. Bizim köyümüz de çok misafirperverdir. Hangi kapıya gitsen dıştan geleni de hiç dışlamayız. Kaliteli, iyi, terbiyeli, dürüst insan geldikten sonra hiç memleketimizin hepsi Müslümanız, kardeşiz. Hepimiz bir ayrı aile gibi yaşayabiliriz.
Evet.
Sadece dürüst olsun, hırsızlığı olmasın, kötü alışkanlığı olmasın, huyları düzgün olduktan sonra başımıza tac ederiz. Çok severiz.
Aynı şeyleri buradakiler için de söylüyorsun değil mi?
Herkes için.
Yani buradakiler için de söylüyorsun.
Hep köyümüzün zaten hepsi kardeş gibi insan, hiçbir şeyimiz yok. Dıştan geleni de hiç dışlamadık, dışlamayız da asla. Böyle hiçbir köylümüz etmez zaten.
Çok güzel.
Sevmeyiz öyle şeyi.
Çok güzel. Burada çok sinek oluyor mu?
Olmaz.
Burada olmaz mı genelde?
Sivrisinek olmaz.
Genelde denize yakın yerlerde oluyor ya.
Denize yakın yerlerde olur, tepe arası gibi yerlerde çok olur. Orada sinek tek tük, o da seni beni bulmaz.
Nem olayı nasıl?
Nem oluyor tabii.
Böyle çok böyle rahatsız edecek şekilde mi?
Yok, yok, yok. Her şey bir şeyin kararı vardır. Bura bir yalancı cennet desem doğrudur. Bura bir cennettir, cennet.
Çok şükür.
Ha.
İnşallah bozulmadan devam eder böyle.
Bozulmadan devam eder. Bura bir cennet gibi memleketimiz var. Zaten Ege yöremizin hepsi cennet.
Evet, evet.
Ama buramız daha bir başkadır.
Evet. Genelde pazarlarda fiyatların böyle yüksek olduğu görülüyor. Ben pazarları da geziyorum mesela.
Evet.
Aslında bahçeden kopartıyor teyzemiz, amcamız.
Evet.
Geliyor tezgaha koyuyor.
Tabii. Hiç lazım.
Ucuz olması lazım değil mi sence?
Tabii ucuz olması lazım. Şimdi adam mesela ben yapıyorum, adama satıcıya veriyorsun, adam benden ucuz alıyor. Alan adam üstüne bir koyuyor, başkasına satıyor, öteki bir daha koyuyor, öyle gidiyor.
Evet.
Aldığın yerden ucuz alıyorsun aslında. Tabii.
Bu tabii sizlik bir durum değil de.
Biz yine şeyli bir durum yok bunda.
Evet, evet.
Biz ucuz veriyoruz mesela. Burada patates ekeriz bak biz.
Hı hı.
Ben nohut ektim, patates ektik geçen sene, fıstık ekeriz. Hepsi çok güzel olur.
Evet.
Şu an sağlığın nasıl? Var mı bir yerinde bir sorun?
Allah'ıma bin kere şükür Rabbime. Ne şekerim var, ne tansiyonum var, ne bir ağrıyan hiçbir bölgem yok. Bak gel oruca ben mesela Recep ayından beri aralıklarla tutuyorum.
Maşallah.
Şimdi işe oruç girdi, bir tek eksiğim yok. Allah'ıma çok şükürler olsun. Ama çocuklarım, torunlarım olsun, gelinim olsun bana bir goşaklık sağlayırlar.
<laughs>
Yani onların sayesine Allah onlardan da razı olsun. Allah tuttukları altın olsun. Beni evden çıkarmazlar. Gelirin, ihtiyaçları olduğu zaman gelirin. Ama kendileri de tutuyorlar, kendileri genç. Ben onlara bakınca hani yaşlı olsam da yine de götürüyorum.
Maşallah. Gelinin aran nasıl?
Çok iyidir. Bak size yalan gelir. Gelenler de ne der biliyor musun?
Kazım abi burada diye mi söylüyorsun öyle?
Asla ondan korkman. Bu benim evlatım, ondan hiç korkman. Asla bizim gelinle bir gelen müşteriler de der zaten. Hani biz görmeyiz böyle bir şey. Biz gelinimle hiç. Mesela ana kız kavga eder, biz gelinim çok saygılıdır.
Maşallah.
Şimdi o saygılı olunca ben ne olmam lazım?
Aynı şekilde senin de öyle olman lazım.
Tabii karşılığı. Biz karşılıklı gelinimle o derece bir bağımız vardır. O benim gelinim değil, kızımdır.
Maşallah. Sence köyün gençleri hep burada iş olmadığından dışarı çıkıyorlar değil mi?
Şimdi bak. Tabii Marmaris'e giderler genellikle.
Gene turizmde çalışıyorlar.
Turizmde çok çalışırlar. Narince'ye giderler. Ama hani gençlerimiz de hiç aç kalmaz ya. Çalışkandır bizim köyümüzün gençleri. Öyle kötü fazla alışkanlığı hiç yoktur.
Hatice ablacığım, burada gelen müşterilere ne ikram ediyorsunuz? Ne yani hizmetleriniz ne? Onlardan bahsedersen biraz.
Oğlum şimdi öncelikle balığımız var, gözlememiz var. Gözlememiz zaten harika.
Gözleme kaç para?
15 lira.
15 lira. Yanında bir şey veriyor musunuz?
Tabii domatesimiz, salatalığımız, turşumuz, el yapım turşumuz, evet.
Yanında ne var? Hepsi bu şekilde 15 lira.
Evet, çok
Koca gibi böyle değil mi?
ayranımız, bardak köy ayranı.
Hı hı. Yani bir insan o yaptığınız o gözleme tabağıyla doyar mı 15 liraya?
Zaten oğlum var el küçük yapar ama bizimki kocaman olur.
Hı hı.
Karnın doyar da artar, artanını sardırıp götüren bile oluyor. Üstüne bir de çayımız var.
Nefis. Oh nefis.
Oh!
Çok güzel.
Fevkalade mis gibi Rize çaylarımız en iyisinden alırız zaten. Ondan sonracığım ne veriyoruz mesela? Biz saç kavurma yaparız mesela. Tanımadığımız yerden hiç geçi almam.
Tanıdığım insandan alırım. Müşterilerim ben ne yersem onlar da öyle yiyecek. İyisini yedirim.
Başka?
Köftemiz olur. O da kıymamızı yine tanıdığım yerden alırım. Çeşitli yerden hiç almam. Kahvaltı, serpme, her şeyimiz içine.
Serpme kahvaltı ne kadar?
25 lira.
Kişi başı 25 lira.
Kişi başı 25 lira.
Tamam, gayet normal.
Çok güzel.
Bir turizm yeri için gayet normal.
Evet.
Ve burada gelip böyle köy havasında, bu sığla ağaçların arasında
Evet. O tatlı dilin içinde.
arık akıyor yan tarafta.
Evet, cıvıl cıvıl kuşlar sesi, kurbağa seslerinin içinde.
Bir de buraya bence ufak böyle bir çocukların oynaması için böyle
Yapacağız, yapacağız.
ufak bir park. Tamam. Hatice ablacığım, söyleyeceğim bir şey var mı son olarak?
Çok teşekkür ederim oğlum. Allah bu imkanları verdiğin için.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Allah razı olsun, ağzın orucu. Böyle cennetin 8 kapısını da açsın. Hepimize de doğru yolu öyle akıtsın Yaradan Allah'ım.
Amin. Allah razı olsun.
Çok teşekkür ederim.
Evet. Dostlar teşekkür ederiz izlediğiniz için. Videomuzun sonuna geldik. Başka bir zaman, başka bir videoda görüşmek üzere.
Ege'ye Göç Ettim kanalına abone olur musunuz?